Selamünaleyküm cümleten. Hayvanlarımı getirdiğim tepede maalesef ki üzücü bir olayla karşılaştım. Uzun süredir buraya gelmiyordum. Gelmiş bulundum. Ve burada galiba define aramışlar. Ve insan kemikleriyle dolu burası. Görmüş olduğunuz gibi diş var. Dişler var. İnsan dişleri arkadaşlar. Burada da aynı şekilde insan dişi. Tabi kaç yıllık olduğu, kime ait olduğunu bilmiyorum ama Romalıların yaşadığı söyleniyor bu bölgede. Görmüş olduğunuz gibi bu da insanın muhtemelen kafatası, üst tarafı. Gerçekten şu kol olabilir. Kol ya da kaburga kemiği olabilir. Gerçekten can sıkıcı bir olay. Hani bunu yapıyorsunuz madem, neden kemikleri etrafa saçıyorsunuz? Sonuçta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem min bir hadisi var. Ne olursa olsun ölü insana verdiğiniz zarar yaşayan bir insana vermiş olduğunuz zarar kadar günahtır diye bir hadis, hadisi şerifi var. Yani bunu yapanlar Allah'ından bulsunlar gerçekten. Ben şimdi bunları toplayıp bir yere gömeceğim. Videomu öyle devam edeyim. Evet arkadaşlar, kemikleri topladım. Buraya gömdüm. Şöyle iyice kapatayım. İnşallah bir daha burası yağmurda falan açılmaz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kemikleri toplayabildiğim kadar topladım ve gömdüm. Yazık günah. Evet, burada yani bayağı bir arama yapılmış. Hani bayağı olmuş. Şu tarafları falan kazmışlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurayı göstereyim. Hani şimdi insan kemiği değil falan filan diye inanmayanlar olur. Yani buralar süs için kazılmadı galiba. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraları da kazmışlar. Bayağı bir inmişler. Galiba bunlar da oradan çıkan taşları mezarın. Yani bakın bu üstler kazılmış komple buralar. Hep define aranmış. Bulunduğunu bilmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi delik deşik bunlar.
Yani bunu kim yapıyorsa Allah ıslah etsin. Videomu burada sonlandırıyorum. Bu da böyle bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like, yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.